Hextech Zed oynuyoruz beyler. Ve bu skin ücretsiz.
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer cause.
Güzel. Herkese selam millet. Ben Yondaime Gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane video ile karşınızdayım. Bugün günlerden haftada bir Zed günü, Zed videosu günü bugün ve farklı bir skinle geldim gördüğünüz üzere. Her Zed videosunda farklı bir skinle gelmeye çalışıyorum size. Bir sonrakinde de ben skin yapmış olacağım. Muhtemelen Zed'e bir skin yapasım var. Bugün Hextech Zed oynuyoruz beyler. Şöyle bir Q atayım. Hextech anahtarları fırlatan efsane bir skin yapmışlar abi. Ve bu skin ücretsiz. Yapmak isteyen, nasıl yapıldığını bilmek isteyen Discord sunucumuza gelsin. Bu videodan sonra skin'i orada paylaşacağım.
Helal olsun ulan.
Kurulumu filan da videosu var. Şöyle bir yavaştan başlayalım beyler. Basic attığında gun çıkaran bir Zed bu. Zed sevdiğimiz bir kardeşimiz. Siz de haftada bir Zed videolarına okeysiniz. Adam First pick'ten aldı şeyi. Gitler mi? Ben Kara Haso ürünü girdim bu arada. Black Haso.
Bu Haso kimdir? Haso yaptım yaptım. Allah Allah.
Skin güzel ya. Troll mrol ama efektleri çok güzel. Ve ücretsiz yani. Skininiz yoksa girin oynayın. Topa yediyse gidilirmiş aslında. Bizim adam o sıra sıça intliyor da. Şöyle bir dört level oldum ben. Şurada bir gank istasyon patlatabilirim. Çok mu uzaktan geldik? W'muzu harcamayalım. Adam Q açacaktı. Sütün yeseydik olmazdı. O adama dive atalım. Allah'ım ya Rabbim, sütünden çıkmaz ki.
Amına
O almam mı kili gari? Hayır. Hayır, neden ben? Neden ben?
Beyler videoyu çok kısa bölüyorum. R P ihtiyaçlarınızı en güvenilir ve en uygun şekilde sponsorum olan Hesap nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Açıklama kısmına ve yorumlara bir tane link bıraktım. O linkten kayıt olarak çok güzel çekilişlere katılabilirsiniz. R P işiniz yoksa bile linkten kayıt olduğunuz zaman bana destek oluyorsunuz. Hepinizin desteklerini bekliyorum beyler.
Adama bak, uçalak geliyor. A- ayaklarından ateş çıkalak geldi lavuk ya hısım. Hadi al o kili. Güzel. Oo, bizim adama kabarmışlar beyler. Çok kötü kabarmışlar hem bir de. Kurtulmuş lan oradan, flash mı attı aynen. Altı oğlu vuramadım. Altı olmamam biraz daha var. O bizim adam doğru atladı ki. Oyna oğlum. Ah, bir skit daha atamadım. Bizim adam toplarsa çok güzel olacak orayı. E'si gelir mi acaba? Hadi oğlum bir al onu. Çok damage yedim ya orada. İçeri girmeseydim daha iyiydi aslında. Kill de alamadık. dört tane asistim var. Bir altı olamadım ala ısım. Bir altı olamadım ha. Topa gidelim de şuradan belki kill çıkartırız.
Şuradan bir gidelim. Tam adam item bakarken. Aynen öyle. Taba bastım bir de yanlışlıkla. <laughs> En mutlu anında öldürmeyi severim beyler düşmanlarımı.
En mutlu olduğun o gün ölmekmiş mesele.
Adam tam taba basmış, itemini alıyor lan dedi kerizler. Ulti multi attı. Kesemediler dedi, söverek gidiyor. Hextech anahtarını kafasına fırlattım la bunu. Bizim adam gank yedi. Öldü ya. Tamam güzel. Tamam. Benim ulti ölür belki. Tamam herif öldü. Baba siz king olduk ya. Hextech'ler hiç yüzümüze gülmediydi. Hextech'in skin'i mi yüzümüze gülecek anasını satayım ben de. İş olsun yani. Zed'e hangi skin'i yapsam beyler ya? Yorumlarda belirtin. Birkaç tane böyle aynı fikir gelirse onu yapacağım. Anime skin'i tarzı. Geldim. <laughs> Şey flash attı adam, mind control yaptı bize. Ultimim biraz daha var. Şöyle bir baba Zed onlu yeraltı yapsın bir. Değil misin ya? Şöyle şeylerle gelin bana değil mi? Bu, bu ne yapıyor bu adam? Kafayı mı sıyırmış? Gayet güzel bir base atalım. Şurada iki bin dört yüz gold'um var. Bende iki buçuk K gold var. Ben toparladım beyler. Orada iyi oynadık. İlle girdin değil mi ora? Şu itlere gidelim de bir dalalım ya aslında. Tamam. Azıcık mal ettim adamları. Flash atacağım ya, öleceğiz yoksa. Bayağı vurdum. Neler benim flash'ı aldı, oradan yürüdü gitti gene. Gragas işte ya la oradasın. Ha Gragas ormancıydı değil mi? Öldük. Öldük, yapacak bir şey yok.
Evet, belli oldu.
Jungle'lar can verir vadeyi yaşatmak için dedi kısım. Abi şu karşı bota benim sinirim asla geçmeyecek. Gelip gelip siperlerimi alıyor ibneler. Toplayacağım, oraya gidiyorum. Güzel.
Abi şaka gibi çar ya. Şuna baksa abi. Ama hepsinde bir bariyer var bu.
Amına o.
Çıldıracağım ben, gerçekten çıldıracağım. Leona değişik bir karakter beyler ya. Çok değişik bir karakter. Benim X P'ye bak, level atlamış olsam belki keseceğim. Hasar yetecekti işte. Şu beş asistin üçü daha kill olsaydı bir item daha bitmiş olurdu benim. O zaman bu senaryo yaşanmaz işte de beyler. Alamayınca da alınmıyor. Tamam. Ve ölmezden de sal. Gene şekil kombolar çıkıyor bu arada beyler. Bu bu değil de güzel oyun oluyor yani. Şu ana kadar izlediysen zaten videodan keyif alıyorsun demektir brom. O yüzden bir tane beğeniyi çok görmeyelim. Birbirimizi destekleyelim cano ya.
Abi birbirimizi destekleyelim Cano ya.
Kararma bitsin, bir sarılın gazabı çekeriz. Bariyeri yok da. Olmaz. <coughs>
Abicim beni bir bırak!
Amına kodum, tüm kombomu atacağım sana. Kill de bana kalmadı. Leon'u öldürdü beni. Leon'a tek başına full candım ya. Bu çarı ne yapıyorsunuz? Ediyorsunuz? Edin. Nerfleyiniz mi? Gözünüze mi sokuyorsunuz? Halledin ya. Bu ne böyle? Şu oyundaki tankların damage'i kadar rezalet bir şey yok yani. Lee Sin main olmasam bir tane tank pezevenk çarı mainlerdim yani.
Pezevenklik benim kanımda var ve bir aile geleneğidir.
Adam tank item almış. Benden çok vuruyor. iki level geride benden. Hiçbir oyunda göremezsiniz böyle bir dinamiği. Kaybol git, yarı canını alırım. Ne çektim lan Leona'dan, şaka gibi. Leona'ya Leona'ya hemen hemen nöre yürüyor pezevenk. Görev adam ya adam. Adam görev adam, şuna bak. Hadi la range'e gir artık. Adam range'e giremedim oyun adamın bir türlüsün. Boşa flash'ımızdan olduk. R spamlaya, spamlaya gittim ama. Geliyor gene oyun. Şuradan kaçabilir miyim belki? Kurtuldum. Aşırı sinir olduğum oyunlardan birisi çünkü ne C C'den çıkılıyor ne başka bir şey. Şunu alayım ya, C C'den çıkamayıp öldüğümde hiçbir anlamı kalmayacak yani itemlerin. Bu Leona'nın skillini yememem lazım. Geliyor imle da.
Vurabildiğim kadar vurdum. Geliyor daha gene. Kara asadım bari lan. Ya Allah'ım ya Rabbim ya, çıldıracağım.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Şu item olmuş olsaydı işte böyle olmazdı. Biraz takımla takılıp da free kill avlamam lazım sanırım beyler. Şunu bir öldürün. Heh. Asıl ibni o. Tamam. Güzel. Baba üçte üçü yapıştırdı. Baba üçte fucking üçü yapıştırdı beyler. Böyle yapmamız lazım ya bizim uzaktan uzaktan ama item bizi korudu. Geri döndük beyler, geri döndük. Hextech Zed geri döndü. Ulan Sinsi Pençe olsaydı Zed ne sarardı be. Sinsi Pençe'yi özleyenler bir yoruma çökebilir mi? Bir yoruma çökebilir mi? Bilelim Sinsi Pençe zamanlarında oynayanlar bir. Sarılı'nın gazabına dönüş yaptım beyler. Biz gene Atakan'a başladık. Bunun herhalde Hextech şeyine yok. Ölümsüzlük verenini kaldırmışlar beyler. Smite yok, smite yok. İyi var, bizim adam aldı da orada şeyleri toplayamayacaklar. Yaratık tek atmış bana. yedi yüz otuz iki vurmuş. Neyle vurduysa. on altı olacağım bir, bir farma. E, azıcık dikkatli oynayalım. Tam sıçtım batırıyorum beyler. Bayağıdır Zed oynamadım. Tam damage hesap edemiyoruz. C C'nin içine atlayıp duruyorum. Lee Sin gibi oynuyorum çarı. Rakip de Zed oynanması imkansız bir rakip takım yani. Öyle bir takım. Gerçekten hangi takıma karşı Zed oynamak zor deseler bir portre çizsem bu takım olurdu. İki tane bariyerli adam var. Kırılganlar bariyerli. Birinde Zhonya var. İkisinde Zhonya var. Biri tank full sütun. Şaka gibi yani.
Öldü değil mi o? Öldü öldü. <laughs> Of, orada fotoğraf çıkmayınca bilemedim. Da Vayne'e bir iş atmamız lazım. Of güzel, götü ayrıldı. Ben bariyerler olduğu için bir yılan iş patlatmam farz oldu artık ya. Kalkanlarına yaslayacağım onların. Leon'u götlerinde nasıl geziyor milletin beyler. Ezreal uzaktan uzaktan biraz dürtmesi lazım adamları. Tamam, ben bunları tuttum burada. Tek yedi adam. Tek attım. Komboyu yolla aldım. Kim o bizim, Ezreal mı? Ultisini aldım adamın. Vayne'in ulti yok. Benim item bitmiş. Gidelim bir base atalım. Şu an full itemim ve gayet güçlüyüm. Bariyer bassalar da deşeceğim adamları beyler. Bu fight farklı bir fight olacak yani. Ben oraya giriyorum. Bunun ultisi az yok gibiydi. Bayağı kafalarını karıştırdım adamların. Girelim. Herif görünmez oldu, kayboldu gitti önümden ısımla. Ellerimden kaydı gitti lavuk. Şuna vurun da. Keselim. Tamam. Güzel oldu, baroncuğumuzu aldık. Tamam.
Ah be, adam duvara bir yapıştırdı, gençliğimizi aldı üç vuruşla. <clears throat> Rakipteki kişi kaldı beyler, bitirebilir bizimkiler. dört tane adam canlı bizden. Beyler bu oyun buraya kadardı. Hextech Zed skinini beğendiniz mi? Bu skinle oynamak isteyenler Discord sunucuma gelip skin'e ulaşabilirler. Haftada bir Zed videosunun devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın beyler.